Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Garena'da nasıl ücretsiz bir şekilde elmas alacaksınız onu göstereceğim. Free Fire'ın sayfası bir gönderi paylaştı. Zaten ekranda göreceksiniz gönderi. on sekiz saniyelik bir gameplay videosu çekiyorsunuz. Tamamen size bağlı arkadaşlar elmas kazanmanız. Zaten birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada ben de katılacağım, siz de katılın. Az kişi katılacağı için kazanma şansınız yüksek olacak. Acele etmenize gerek yok. Bu arada daha bir hafta var etkinliğin sona ermesini. Ben hemen size göstereceğim nasıl video hazırlayacaksınız. Videoya geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son yirmi abone kalmış, kırk dokuz bin abone. Abone olduktan sonra da bildirim zilini tüm yaparsınız. Attığım bu tarz videolarda aniden haberdar olabilirsiniz. Discord sunucumuzda her gün elmas odaları kuruyoruz. Siz de gelip katılabilirsiniz. Her gün on dokuz otuzda haberiniz olsun. Gelirseniz elmas ödüllü odalarımıza katılabilirsiniz. Zaten arkadaşlar tek yapmanız gereken birinci olmak. Burada ben size kuralları söylüyorum. Oda şifrelerini falan paylaşıyorum. Her gün on dokuz otuzda kuruyoruz arkadaşlar. Bazen bir oda, bazen iki oda alıyor. Burada oylama yapıyoruz. Mesela ben demişim ki kırk sekiz kişi olursak e, birinci odayı kurarım yazmışım. İkinci oda için de doksan altı kişi lazımmış. Bu şekilde arkadaşlar oda oylaması yapıyoruz. Kaç kişi aktifse ona göre oda kuruyoruz. E, bizim oylama seksen seksen beş falan oluyor. Siz de gelip yardım ederseniz ikinci odayı da kurarız. Mesela ikinci odanın ödülü sekiz yüz elmasmış arkadaşlar. Zaten odayı ikili kuruyoruz. Arkadaşınızı alıp gelebilirsiniz. Odalara bu şekilde de katılabilirsiniz. Bence kaçırmayın, gelin odalara siz de katılın. Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olacak. Linke tıklayarak sunucumuza gelebilirsiniz. Garena böyle bir gönderi paylaştı. Gönderide de size elmas veriyor. Bir tane video yapıyorsunuz. Kafa vuruşu güzel anlar olsun. O şekilde bir gameplay videosu hazırlıyorsunuz. En az on sekiz saniyelik bir video olacak arkadaşlar. Ben de on sekiz saniyelik bir video hazırladım. E, paylaşacaksınız. Onu göstereceğim. Zaten video editlemeyi biliyorsunuzdur. CapCut veya KineMaster diye programlar var. Onlarla da editleyebilirsiniz videolarınızı. Baya güzel efektler de var orada. Siz uğraşırsınız, yaparsınız. Ben öylesine bir video hazırladım e, sadece size göstermek için. Zaten en az bir siz otuz saniye video yaparsınız. Ben öylesine bir on sekiz saniyelik video yapacağım. Zaten en az on sekiz saniye istiyor. otuz saniye yaparsınız arkadaşlar. Kazanma ihtimaliniz daha yüksek olur. Bu arada videoyu güzel yapın. Hemen elmas ödüllerini de size göstereyim. Birinci kişiye bir buçuk bin elmas ver. Üçüncü kişiye yedi yüz elmas. Dördüncü kişiye de üç yüz elmas verecekmiş. Ee, zaten burada kurallar yazıyor. İngilizce Türkçeden çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bir şey anlamadıysanız. Bu arada e, videolarınız Reels olması zorunda arkadaşlar. Reels'i nasıl paylaşacaksınız onu da size göstereceğim. Reels paylaşmak için önce arkadaşlar yukarıdaki artı butonuna tıklıyorsunuz ve burada Reels videosu yazıyor. Reels videosuna tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada galerinize giriyorsunuz ve videonuzu seçiyorsunuz. Ben hemen videoyu seçiyorum. Buradan ekle butonuna basıyorsunuz. Açıklama kısmı yazıyor burada. En önemli kısım burası. Oyuncu I D ve Free Fire'ın de verdiği etiketi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben oyuncu I D'mi buraya yazacağım. I D'nizi yazdıktan sonra arkadaşlar bu etiketi yazıyorsunuz buraya. Zaten ekranda da yazacağım. Baya bir uzun isim var arkadaşlar. Şimdi nasıl okuyacağım onu bilmiyorum. Kazanırsanız arkadaşlar Free Fire kendi hikayesinde paylaşacak. Yani kazanırsanız Garena'nın resmi Avrupa sayfasında gameplay videonuz olacak. İleri butonuna basıyorsunuz. İsterseniz bir müzik seçersiniz ya da video editlerken de bir müzik eklersiniz. İleri butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ve burada paylaş kısmı var. Paylaşa tıklıyorsunuz. Zaten paylaşmış olacak. Videomuzu yapmışız bu arada. Siz de videonuzu yapıp böyle paylaşabilirsiniz.
E, bu şekilde de elmas kazanma etkinliğine girmiş olursunuz arkadaşlar. Aynısını yapın siz de, videonuzu hazırlayın ve paylaşın. Ucuzluk pazarına güzel eşyalar gelmişti. Ben de hemen ucuzluk pazarına girip bir şeyler alacağım. Güzel eşyalarda güzel indirimler aldık arkadaşlar. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldu. Gördüğünüz gibi hepsini yüz yetmiş dokuz elmasa indirdim kostümlerin. Bazıları jeton kutusu falan da var burada işte. Bunları da indirdim. Hemen ben bu kıyafeti almayla başlıyorum arkadaşlar. Hepsini alacağım bu arada. Bu kıyafet bende vardı sanki. Ee, bunu alabilir miyim? Ya da Sihirli Küp'te de vardı sanki bu kostüm. Ona da bakacağım. Hemen yüz yetmiş dokuz elması alıyorum arkadaşlar. Acemi İblis paketini. yüz yetmiş dokuz elması aldım. Şu kız karakterin kostümünü de alayım. yüz yetmiş dokuz elması. Bunu da aldım. Ee, şu kız karakter kostümünü de alacağım yüz yetmiş dokuz elması. Bunu da aldım. beş tane Scar jeton kutusu var. Hemen bunu da alayım otuz yedi elmasa. Çünkü hepsinden bayağı indirim yaptık. Biraz uğraştık arkadaşlar. Ee, şu yüz boyasını da alacağım. Famas'ı alayım. Bir de Famas jeton kutusunu alayım arkadaşlar. Çok iyi. Şu an aldık güzel eşyaları. Şu kostüm bende var mı arkadaşlar? Ona bakacağım. Eğer yoksa onu alırım. Hemen çarpı butonuna basıyorum. Bakalım kostümler nasılmış. Hemen başlıyoruz erkek kostümünden. Hepsini açacağım. Size de göstereceğim. Eğer siz de beğendiyseniz siz de alabilirsiniz kendinize. Hemen şuradan iki tane paket aldık. Kız karakter için bu arada bu var. Güzel bence. Saçı çok iyiymiş. Uzun saç aşırı yakışıyor arkadaşlar kız karakterine. İdare eder bir kostüm. Şuna bakalım. Bu da bu şekilde bir kostümmüş arkadaşlar. Bu da güzel bence. Bu da iyi. Bu da güzel idare eder bir kostümmüş. Güzel idare eder kostümler gelmiş. Hemen hepsini açacağım. Erkek kostümünü direkt kuşanacağım. Bakalım nasılmış. Bence arkadaşlar idare eder bir kostüm. Siz de almak istiyorsanız bu şekilde duruyor. İsterseniz alabilirsiniz. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Zaten yüz yetmiş dokuz elmasa düşürüyorsunuz bin elmastan. bin elmaslık kostüm yüz yetmiş dokuz elmasa düşürüp alabiliyorsunuz. üç arkadaşınızdan indirim alıyorsunuz. Eğer hiç arkadaşınız yoksa bu arada Discord sunucumuza gelirseniz arkadaşlarımızla birbirinize eklersiniz. Onlar size yardım eder. O şekilde de ucuzlatabilirsiniz arkadaşlar mağazadaki eşyaları. İzlediğiniz için teşekkürler. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.